Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte stage 9 olacağız. Evet. Evet, ses çıkıyor. Gördüğünüz üzere 25 key biriktirdim. Hem de hiç Robux'suz ama şu an Robux yatıracağım. Şimdi şuradan 400 Robux'lu alacağım. Bismillah. Aldım. Yanımda Ramazan var. Arkadaşımız. Video. Neyse. Meteor kaldırıyorum gördüğünüz üzere zaten. Ha, doğru göstermemiştim. Neden çıkmıyor burada şeyleri? Ha, tamam. Her neyse, bakalım başka arkadaşımız var mı? Yok. Ha, Yusuf Berat gelmiş. Şimdi stage atlayacağım 25 key. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Stage 9 için. O boom. Boom! Stage 9. Gene kalemle başladık. Arkadaşım stage 2 olacak. Ramazan arkadaşım da 6 stage. Şöyle sattım. Hemen direkt bir tane araba vardı. Heh, bu. Gel lan buraya. Vurayım sana. Uf, altın oluyor. Altın oluyor. Altın altın. Şimdi arkadaşım da atlayacak. Onu da izleyeceğiz. Oha! 200 milyar veriyor. Nerede arkadaşım? Atladın. Gel yanıma. Neredesin? Atladın da neredesin? Heh, burada. Arkadaşım da atlamış. Vur bana. Her neyse. Dur hemen şuraya girip 6 trilyonu alabildiğimizi alalım. Oha, 10 trilyon 10 trilyon veriyor. Arkadaşlar ya, meteor bile 120 trilyon falan veriyordu. Bu arada Ramazan büyüdü, farkındayım. Binamızı aldık. 30 40 trilyon. Oha, çok iyi be. Neyse, stage 9 hatırına bir like atarsanız büyük ihtimalle. Daha geçen sefer stage 8 olduk yani. Hemen bir günde stage 9 oldum. 1,5 gün falan. Oha, bir kua kastım bile. Uuu.
Bir QR. Dur şunu. Şu. Uf uf uf. 110 trilyon veriyor. Az önce meteor bile. Bu arada bir sonraki stage'imiz ne kadar istiyor? Evet, stage 10 yeni gelen stage'lerden 372 Q quintillion yani. Biraz bizi uğraştıracak böyle. Legendary'im bu arada. Şu an sattım. Sinyal kulesini alamıyorum. Ha, şimdi alabilirim. Ya da direkt stone altarı alalım. Az kalmış zaten. Umarım like atarsınız ya. Çok uğraştım stage 9 için. Aldım. 200 trilyon veriyor mis. Uçuyorum. Burada karakterim şekildir umarım. Şu an devam edelim. Video mu diyor? Ben az önce ne dedim? Onlara video dedim. Bu arada size bir... Ha, şu an göstermiyorum. Evet. Her neyse. 5 QA kastım bile. Piramide kasacağım şimdilik. Piramitte de herhalde videoyu bitiririz. Stage 10 videosu da mutlaka gelir. Evet, 10 QA kastım bile. 15 QA daha yaparsan 30 QA. Ha, 38 QA istiyorduk piramit. Evet, 20 QA kasmam gerek. İyi ya, kolay kasılır böyle. Bir sonraki stage çok fazla istiyor ama. Aha, 5000 Robux'a 28 ki. Oha. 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 Bu arada ben birazdan 5. şeytan olmaya da çalışacağım. Şu an 4. şeytanım bildiğiniz gibi. Ve bu arada 5. Ha, bunu göstermiştim, evet. Bu arada 20 QA kasıldı. Şarkı falan da değişmiş. Oha, 409 trilyon mu? My brain is yawning. Meteora kadar gelince var ya, mis gibi olur. Her neyse, birazcık daha kasalım.
Bir de şuradan ben bunu almak istiyorum. Wraith. Onu da alabilirim. Neyse, bunu alacağım. Video hatırına. Boom. Aldım. Şimdi dönüşmek istiyorum. Boom. Lan. Hayır, kasım yok. Boom. Alın size ghost. Alın size ghost. Hayaletim. Ekstra bir şey sağlıyor mu? Hayır. Neyse, güzel. Oha, güzelmiş. Wraith sadece bunun siyah hali. Bu arada aktif yok galiba. Her neyse, sıkıntı yok, videodayız sonuçta. Of, güzel. Bu videoya en az 20 like bekliyorum. Lütfen artık atın ama. Lifting Simulator videolarına az like geliyor. O kadar stage 8, stage 9 oluyorum, atmıyorsunuz. Bakın, hemen 600 Robux harcadım bile. Atmazsanız üzülürüm bakın. Bu kırmızı gözler mavi göze döner ve üzülür. Lütfen. Evet. Belki dolu server'a da girerim. Ha, bu arada bayağı kasılmışız. Her neyse. Her neyse. Bu nasıl bir konuşma? Devam edelim. Ghost çekilmiş ya. Her neyse, artık bence yavaştan geçelim. Ya da şu an. Ya ben ne diyorum ya, kafayı yedim. Bunun için auto clicker lazım. Şu an etkinleştiremedim. Bu şeytanları çarpı 2 ile öldüreceğim. Ve böylece çok iyi olacak. Yeah, çok iyi olacak. Yeah. Hayalet de iyiymiş. Bu arada şunu göstereyim size, beni bir hapset. Burada hani mor mor şeyler çıkıyor ya, işte bu stage 15. Stage 15'te mor yapıyor ya, o yüzden. Her neyse, artık yavaştan videonun sonuna gelelim. Çok kısa oldu. Ama güzel oldu bence. Ghost'u aldık. Ve şey oldu. Stage atladık. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kırmızı gözler. Bay bay.